Selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta bir oyun oynuyoruz sizlerle. Ben kısaca size oyunu anlatayım. Her, her belirli bir saniyede ay ananı avradım. Dur lan. Her, her belirli bir saniyede size, size rastgele eşya veriyor. Bu eşyalarla birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Blok olur, böyle eşyalar olur, kılıç olur, set olur. Bu şekilde eşyalar veriyor. Birbirimize yaklaşıp öldürmeye çalışıyoruz. Şimdi ben bu arkadaşı yiyeceğim şimdi. İyi izleyin. Ananı avradı. Aşağı koyduk. Oh, ona da ağaç geldi. O da tepeye çıktı. Bunda önemli olan kim tepeye çıkarsa daha basit öldürür rakibini. O yüzden biz de tepeye çıkmaya çalışıyoruz. Ne kadar tepeye çıkarsak o kadar iyi. Bak. Ay senin şansına var ya. Bak. Yine adın gelmiş ya. Var bir şanslı bir herif var ya. Oh, elitrası da var. Bu ölmez mi daha ya? Yine daha açı geldi. Sonuna geldik, tamam. Şimdi şuraya ufaktan bir base yapalım kendimize de. Vurursa falan düşmeyelim. Bu atlayacak büyük ihtimal bize. Atlasın. Şöyle yanına bir balık bırakalım. Atladı. Tamam, ölmedik. Ölmedik. Bak elitrayla uçuyor kendisi. Bak. Oh, aşağıya vurdum bıraktılar. Sıkıntı. Aha bakın şimdi. Taktiği izleyin, taktiği. Karı geldi bize. Bunu kürekle kırdım mı kar topu oluyor. Şimdi peki az bir şey yukarı çıkayım. Taktiği yapacağım. Şimdi kar topuyla şuna bir tane vuracağım veya şuna bir tane vuracağım. Aşağı düşecek. Bizim için tehdit olan kişi şu. Buna bir tane böyle ananı avradına vuramadık. Taktiğin içine ettik ya. Buna da yanlış koyduk, hadi bakalım. Bak bu da atladı üstümüze. Tutunamadık. Neyse. Bir daha girelim. Ne zaman kazanırsak video o zaman biter. Aşağımız lav.
Şimdi kime kaldı saldırsak? Şuna saldıralım hadi bakayım. Oo, herife ölümsüzlük totemi geldi, görüyor musun? Şansa bak milleti. Of, kılıç da geldi. Bize kazma geldi. Şu da oraya tutunmuş. Atlasak mı ne yapsak onun üstüne? İki tane geldi kazma. Atlasam ne ya? Şuna böyle. Neyse. O zaten aşağımızda. Şuna saldırayım. Kırma lan. Şimdi ben bunun yanına atlamam lazım. Mal. Aşağı düştü. Ama ölümsüzlük totemi var. Sıkıntı. Her türlü sıkıntı. Şöyle gidelim şuraya. <gasps> Aşağıya düşüyor. Bu ne biçim bir şey lan? Aa, üstü yaprak aşağısı ağaç. Küreğimiz de geldi de bu buna sürekli ağaç geliyor. Dönüştürüp dönüştürüp odun yapıyor ya bu. Geldi yine. Allah! Su! Hop! Tutulduk vallahi. Böyle ben yukarı çıktık. Aşağıya vurdum mu bıraktım? Lan bak! Hadi. Of! Gürz geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi iyi izleyin. Taktiğe bakın taktiğe. Şunların hepsini bir atalım aşağıya. Şu gürüzü alalım. Şu su bir gitsin. Su gitsin. Su gitsin. Su gitsin, çok güzel olacak. Ben yanlış yere koydum. Şunu kırsak. Lan üstünü kapattı, görüyor musun? Neyse bu illaki gelecek yukarıya doğru. Biz bunun hesabını o zaman keseriz. Öbürü nerede lan? Tepede. Aha. Kapat kapat üstümüzü biz de kapatalım. Bu atlarsa sıkıntı.
Bizim şu aşağıdakini yememiz lazım. İki kazmamız var. Aha geldi vallahi. Şu bak bana. Arkadaş. Eyvah. Yarım kalp. At, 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 at. Şu Gürüz'de bir taktik yapamadık ya. Nasıl blok varsa Gürüz'de bizim bunu yapmamız lazım. Eyvah. Bir arkadan gideriz biz. Lan vuramıyoruz. Hayır. Ya şansa bak lan. Adamdaki şansa bak. Oradan vurma yetişmedi adama. Ulan oradan vurabilseydik var ya. Anana vuralı ya. Bu ne lan? Tipe bak. Ne saçma sapan skinler kullanıyor bunlar ya. Şimdi ben bunu öldüreceğim. Şimdi gel bakalım buraya. Al sana ağaç. Dikersin kafana. Al sana zombi. Eyvah olta atıyor. Lan arkadan gelmiş. Lan bize de bir şans yok var ya ya. Hadi son el olsun. Hadi bunu da kazanacağız. Oğlum niye açılmadı ha? O son el olsun. Bunu da kazanacağız. Ne oluyor lan? Aha. Bug oldu lan. Aşağıya düştük. Aha. Gene ışınlandı. Ne oldu onun? Hadi bu maçı kazanmamız lazım.
Aha ağaç geldi vallahi. Şöyle tepeye doğru çıkıyor. Oha bir tane daha geldi vallahi. Ay be şansımıza bak. Aha adama gürz geldi vallahi. Oraya doğru yaklaştırmamamız lazım. Üstümüze çıkmasın. Yoksa gürzle kafamıza atlar. Lan o bize attı, biz onu attık be. Neyse. Bugün kazanamadık. Ama yarın kazanacağız. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet.